Afiyet olsun.
Sağ ol.
Dünden beri ulaşamıyorum sana. Açma.
Aç mısın? Bir şey yemek ister misin?
Ya değilim, sağ ol. Herkes bana dün akşamki adam kimdi diye sorup duruyor. Ama ben kimseye hiçbir şey söylemedim. Sen iyi misin? Dün gece çok gerildiniz İhsan amcayla.
Biricik, yaşadıklarımızı hatırlasana. İkimiz de vicdan azabından öldük geberdik ya.
Haklısın. O gece yaşananlar, o kaza. Bütün suçu sen üstlendin ama benim yüzümden.
Tamam Biricik, kapatalım konuyu lütfen.
Ama benim yüzümden yaptık kazayı Selim. Sen benim başım belaya girmesin diye tüm suçu kendin üstlendin. Beni taksiye bindirip gönderdin eve.
Biricik, arabayı ben kullanıyordum. Daha dikkatli olmam gerekirdi.
Ama seni ben kızdırdım. Ben kızdırdım, senin de dikkatini dağıldı. Ben yaptım Selim.
Ya Biricik tamam. Benim derdim kazayla falan değil. Benim derdim babamla. Neymiş? Benim serseri hallerimi kontrol altında tutmak için yapmışmış. Lafa bak.
Ne desen haklısın. Ama işte anne baba olunca beyin nakli yaptırmış gibi oluyorlar. Böyle farklı düşünüyorlar.
Ben çıkıyorum.
Ya iyi de erken daha.
Dün gece hiç uyumadım ya. Çok uykum var. Burak'ı da aramayı unuttum. Nasıl, iyi miymiş?
İyi. İyi işte. Her zamanki Burak. İstersen çağıralım gelsin.
Yok, benim hiç tadım yok. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Selim.